Olmuş ki sen de olarına ağlarsın. Kim mutlu olmuş ki sen de olasın. Madem sevdin sen bir bahtı karasın. Sevmek senin neyine ki arkadaş. Madem sevdin sen bir bahtı karasın. Sevmek senin neyine ki arkadaş.
Öyle.
Çok sevdin bir vefasız çıkacak. Benim gibi aşk seni de yakacak.
Ere.
Arzuların içerinde kalacak. Sevmek senin neyine ki arkadaş. Arzuların içerinde kalacak. Sevmek senin neyine ki arkadaş. Yıllar yılı kaderine ağlarsın. Kim mutlu olmuş ki sen de olasın.
Cumbo ben de şimdi.
Yıllar yılı kaderine ağlarsın. Kim mutlu olmuş ki sen de olasın. Madem sevdin sen bir bahtı karasın.
Ee,
Sevmek senin neyine ki arkadaş. Madem sevdin sen bir bahtı karasın. Sevmek senin neyine ki arkadaş.
Yes mi Cumo? Eyvallah.
Uyuma lan.
Ama.